Aksolot gördüm, aksolot. Gel, gel aksolotlara bak. Gel. Bunlara çok bu aralar merakım var. Ama tabii tam gözükmüyor. Evet, evet. Bunların güzelliğine bak. Nasıl güzeller aksolotlar. Ya burada evet ya. Bak burada da var. Burada bir şey. Albino değil bunlar da. Aman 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 aman. Neler keşfettik ya. Aşk Akvaryum'dan herkese kocaman merhaba. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama ortalama 1,5 sene falan oldu galiba en son video yatalı. Uzun bir aradan sonra tekrardan güzel bir çiftlikteyim. Oradan sizlere kocaman merhaba. Neredeyim? Antalya'da Orhunlar balık üretimdeyim. Şöyle kameramanım da gösterirse alabildiğince her yer şey. Baksanıza. Lepistesleri falan. Çok ilginç, değişik türler balıklar var. Yani ilginç demeyeceğim. Birkaç tane ilginçleri var güzel ama işte kılıç kuyruk, lepistes, koi, Japon, ciklet türleri arka tarafta. Onları göstereyim ben size tek tek. Ha, tek tek dolaşmaya gerek var mı onu da bilmiyorum da. Şimdi ben bir tane de akvaryum kurdum yeni. O akvaryuma ne içine koysam, hangi türden yapsam diye şu an aklım da karıştı. İnanır mısınız? Baksana lepisteslere. Böyle bir göster istersen. Ha, özel tür lepistesler de var tabii. Şimdi bunlar yerli üretim lepistes ama özel işte white lepisteslerden tut o black scanner'e kadar var yani burada. Kılıç kuyruklar var, tüy kılıç kuyruklar var. Şurada gördüm. Çok hoşuma gitti ya. Hep yavrular yavru ayırmışlar. Burada işte koyular falan. Ama çok büyük damızlık koyular da var yani. Baksana. Gel. Gel. <laughs> Ya inşallah güzel bir video ile geri dönüş yapacağız sizlerle ya bugün. Ondan sonra Oscar'lar var. Burada üretiliyor bu Oscar yavruları. Şurada Red Rainbow'lar var. Rainbow üretimi de yapıyorlar.
Ama tabii ben akvaryumu ne yapacağım hala düşünüyorum. Akvaryumda 6 tane melek de geldi bana. 6 tane meleği acaba yok etsem mi, yok etmesem mi, yoksa başka şey mi koysam, koymasam mı? Onun tartışmasını yapıyoruz. Bak burada bak Oscar'lara bak bak bak. Bak bak bak. Oscar yavruları. Şurada az ileride şey var. Tül Oscar'lar var. Bunlara bak bak çabuk bak bak bak. Bak psikopatlara bak bak bak. Uf, uf. Elimi yiyecekler lan bunlar. Şey çöpçü üretimi de var. Çöpçü, panda çöpçü olsun filan. Şimdi bakın burada çok güzel böyle tül kılıç kuyruklar filan da var. Belki gözüküyor arka taraflarda. Ya ben bunlardan alıp gideceğim. Ciklete yok artık. Ciklet hayır. Bundan sonra hayatımızda ciklet balığı yok. Çeksenize bunları. At elini, kepçeye de gerek yok. Elini at, elini aldığını koy toprağa. <laughs> Evet. Kameraman şimdi düşecek diye korkuyorum ama inşallah düşmez. Arkaya da bak. Arkası serbest devam. <laughs> Bak Jack Dempsey yavruları. Electro Blue Jack Dempsey'ler de var. Şimdi onları da göstereceğim size. İstersen burada keselim. Öteki tarafa atlayalım, orada başlayalım videoya. Şimdi bir de bitki havuzları falan da var. İstersen gösterirsen bitki havuzlarını. Çok güzel bitkiler de var yani burada. Şimdi tam isimlerini mesela limonlar var, güller var. O hani mor yapraklı olanlardan var. Onlar artık mor yapraklı dedim. İsmini çıkartamıyorum. Tam Latince dilim dönmüyor. <laughs> Gel gel bak ejderha bak. Bak. Baksana. Şimdi platiler, işte çöpçü balıkları. Neler var burada çöpçü olarak? Komando dediklerimizden var. Albinolar var. O ya ben var ya çok geri kaldım bu işlerden ya. Vallahi dersime çalışmam lazım. Bu konular bunları inanın şeyi çözemedim. Yani L144 mü yoksa LD16 olarak mı? Tam gözükmüyorlar da. Ulan melek vardı. Melek demin canlıydı bak yamulmuş burada. Dur bakayım. Hah, ulan numara yapıyormuş şerefsiz. Yo ama yan geliyor ha. Gromiler var. Bir sürü binlerce gromi yavruları var. Çeşit çeşit gromi.
Moliler, hani ne diyorlar, kırçıllı moli. Ay kuyrukları falan da var bunun içinde de. Belki gözükebilir, belki gözükmeyebilir. Bak şimdi. Ya bunlar yabani. Kaçtı bunlar. Aslında şeyler gibi değiller. Baksana. Her yer lepistes. Her yer. Ha, siyalar var. Bak. Bunlardan da alabilirim. Evet, evet. Siyah. Siyah türü. Molly, plati. <laughs> Arkan serbest. Korkma. Rumiler. Sen bunları da çekiyor musun? Bak. Ya bunlar yabani ya. Bak, bak. Çeşit çeşit. Seç seç al kepçeni gel. Alın kepçenizi gelin. Lepistes mi yapsak? Ne yapsak ya? Hayır. Niyet. Lepistes'e niyet. Ama çok da güzelleri var ya. Tepemde hortum var ama geçersin. Sıkıntı yok. Eski şoförlükten kalma. Kurtardı. Devam et. Şimdi size böyle göstereceğim ilginç şeylerden. Lepisteslerden. Şurada black scanler falan var. Sticker. Aa, Helenalar. Helena üretimi falan da yapıyorlar burada. Baksana üst üste binmiş, çiftleşiyorlar mı artık? Ne yapıyorlar? Yalnız bayağı bir katil herifler. Binlercesini katletmişler burada. Şu ağacı salyangozları. Bak gördün, gösterdin mi? Bak katlettikleri şeylere bak. Yığmışlar oraya, dağ yapmışlar. Katlettikleri salyangozları. Bunlar da yerli üretim lepistes. Hani cins değiller. Bunların hepsi canavar. Maşallah. Oo. Şuraya bak abi ya. Binlerce ya, binlerce. Heh, HB White'lara geldik galiba. Ama daha yavrular tam şurada var mesela. Ribbon'u falan baksanıza. Nasıl uzamış ya adamın.
Burası Antalya'da çoğunuz bilir yani gelenler. Domates seraları var ya, domates serasından çevirme. Yüzlerce, binlerce havuz var. Hangisini dolaşacağım, hangisini size göstereceğim. Onları da şaşırdım. Ha. Kara olanların yanına geldim. Resmen kapkaralar abi. Bak erkeklere bakar mısın? Güzeller ya. Güzeller. Baksana şunun güzelliğine. Taşıyamıyor bile herif. Kuyruğunu taşıyamıyor ya. Maşallah ya. Ha, isteyen buradan alışveriş yapacak olan varsa zaten şimdi sahibine de konuşacağım. Fiyatlarını da size söylerim. Ona göre siparişle yollarlar diye tahmin ediyorum. Abi şey yapmış, 10 kilodan fazla ya. Şuna bak ya. Bak bak bak. Sevdirir mi? Sevdirmez. Gel gel gel. Ulan parmağımı yemesin şimdi bunlar. Löp diye. Ha? <laughs> Parmağı götürmesinler. Şimdi direkt elma salyangozları gördüm. Yumru gibi. Baksana. Şunlara. Yumruk gibiler ha. Oğlum nerede beslediler sizi böyle? Nasıl oldunuz arkadaş ya? Siz adamı da yersiniz ya. Aa, yumurtalarını gördüm. Bak yumurtalarını gösteriyor. Görüyor musun? Yumurtalara bak. Bildiğin dana dana ya. Belki ufak gibi duruyorlar ama inan dana gibiler hepsi. Havuza da girdim ha. Ulan görecekler şimdi, kızacaklar bunlar bana ya. Aa, geldi sahibi. Ciklet şimdi üretim yerine geldik. Flavoruna falan baksanız abi. Bak şimdi bak. Bak, elimi sokmaya cesaret edebilir miyim bilmiyorum ama edemem. Yok, yok. Texas var. Tabii gözükebilirsin. <laughs> Texas. Texas kaybolmuş. Ondan sonra çok güzel bir Midas var. Bunlar hep damızlık ayırmış ya. Bak. Ya bu korktu. Bak cennet balıkları var. Paradise. Rafael seyredersen sen seversin bunları. İlgi alanına giriyor. Tetra şeyler. Tetralar. Renkli. Gördün mü renklerini?
Ama sevmiyorum. Oynanmış şeylerle sevmiyorum. Çok güzel yunusları var ha. Zebra da o. Vatozlar. Ondan sonra baksana. Ya ben var ya yunusları da özledim ya. Benim ne güzel bir kolonim vardı. Monster aşağıda. Vay vay vay, tiplere bak tiplere. Oğlum siz adam yersiniz ya. Resmen vallahi adam yer adam bunlar. Blue Elektro Jack Dempsey'ler. Bunları üretmesi çok zor. Belki biliyorsunuzdur. En az 4. batımdan sonra bu Blue Elektroları alabiliyorlar. Jack Dempsey'in Elektro Blue'yu çiftleştiriyor. Ondan sonra yani 4 batımdan sonra falan alınabiliyor. Aa, Kribensis varmış. Bak kaçırdık biz Kribensis'i. Yavrularıyla yüzüyor. Hı? Göründü mü? Bak şuradan tut. Abi yalnız birazcık bakımsız yani arkadaş. Birazcık bakımsız. Melekler var. Bunlar klasik Iceman'ler. Sarı prensesler ama yani artık şey olmuşlar. Baksana sarı prensesin büyüklüğüne. Ne olmuş oğlum size böyle? İmparatorlar var. Yan tarafında elektrik akvaryum. Çok seviyorum bunları. Aa, melekler. Keşke şey yapmayayım. Baksana abi herifin kafaya. Ne yapmışsın oğlum sen bu kafayı? Nerede büyüttün lan? He? Ne yedin lan sen? Baksana tüllerin, şu tüllere falan baksana, fiilenlerine. Ne kadar güzel olmuşlar. Sen de gördün ne kadar büyüyeceğini değil mi? Aferin. Aferin. Ya bunların var, bu benim hiç ilgi alanıma girmiyor. Ben Gromi cinsi de Gromilerin ailesinden geliyor, familyasına, ama isim değişik bunların. Tabii bilmiyorum. İlker, bana diyordun işte git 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 şeylere, üretimhanelere. Başladım üretimhanelere gitmeye. İstediğin falan olduğu zaman haber et bana. Evet. Güzelliklere bak. Yalnız bunları satmıyorlar. Ya. Ya Jaguar. Oğlum sen yemin ederim yersin beni. Bu nasıl bir bakış? Ha, yavruları da var. Ondan. Ondan psikopatlık yok. Bak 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 bak. Bak.
Bunlar psikopat psikopat bakıyor. Aman rahatsız etmeyeyim, saçma sapan. Flowerhorn, Tifloyi de var içinde. Tifloyi bilmiyorum bilenler var mı ama güzel bir balıktır. Çok hareketli bir balık. Biz Jack Dempsey'nin normal Jack Dempsey'e geldik. Biraz renklerini soldurmuşlar ama renkleri tam oturmamış. Arkadaki erkek, öndeki dişisi Jack Dempsey'nin. Şeytan diyor bir tane Flowerhorn al at içeri akvaryuma. Değil mi? Değil mi lan? Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel psikopat psikopat. Psikopat psikopat. Oğlum sen manyak mısın? Hı? Korkuyorum da dokunmaya sana. Isırırsın diye. Biliyorum çünkü ben bir iki kere ısıttırdım kendimi. Acısı fena oluyor. Psikopat lan bu. Psikopat gitti. Yiyecek. Çiftlik bu kadar. Sizi seviyorum. Bundan sonra her hafta bir video gelecek. Ya da iki video yapabiliriz. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın hepiniz.